Geçiyor. Hangara giriyorum. Hangara girerken bir canla giriyorum ya. Kapıdayım, cover'dayım. Cover'da olduğum halde canım gidiyor. Oğlum nasıl ateş etmek la bu? Nasıl bir mermi amına koyayım ya?
Solumuzda iki ekip var ha.
Hmm.
Tokilere ineceğim.
Aynen.
Biriniz buraya iniyor onlar, tamam. Sola inin abi. Dağılın. Ben ortaya iniyorum yine.
Ya arabayı mı aldın?
İki dakika A F K'yım.
Arabayı mı aldın ya?
Bir ekip karşıda kaldı.
Ula Halil burayı mı lootluyorsun lan?
Ben amına silah gibi ananı sikeyim.
Kanka A F K'yım iki dakika sen mutlu.
Oraya geçtim ben abi.
Ondan mı gitti abi? Ekip gitti.
Diğerleri şu karşıya indi ha.
Nereye öbür nere? Hmm.
Bunlar kaçtı.
Abi yalnız bu ekiplerin yani bir önceki ekiplerin sprey sprey değil de ya. Birinden kaçtık birine yakalandık ya.
Ben anlamadım.
Onların spreyine oturduk kanki biz. Bundan değil.
Baba nereden bileceksin ki, işte köprüye gidiyordum. Önümüze araba geldi. Ona döndüm. Buradakiler çıktı, anlamadım ki.
Bunların da işte tam spreylerine oturduk amına koyayım. Keklik gibi önlerinde giderken bastılar.
Yapacak bir şey yok.
Çok gezdik ya, çok ondan oldu.
Eve gireceğim.
E dedik. Drop kovaladık amına. Eve girecek baba. Millete salça olacak. Onlar biz oynasın ya. Biz niye oynuyoruz sağa sola mı?
Bak onlar adam ha.
Hmm.
Bot taklidi. Ya abi bu kadar.
Kankiler bu oyundan sonra çıkacağım ben ha.
Tamam.
E neye bak.
Haberiniz olsun.
Oğlum sen
Gerçi Hakan sen de işe gideceksin değil mi lan?
Olsun bayım olacak.
saçma.
Abi bugünkü oyunlardan hiçbir şey anlamadım ya. Değişik oyunlar oldu.
Ön taraftaki evlere bakan olmuyor.
Adamlar karşıya geçiyor he. Bizden tarafa.
Bizden tarafa mı?
Senin düşmen gerekmiyor mu artık? beş tane vurdum ama. Bot mu lan bu?
Hmm.
Yok.
Elbey.
Adamlara cover alıyordu bota.
Bir silah yok ya.
Burada Scar var.
I got supplies.
Geleyim dolayım ben. Mermi de bırak da yanına.
Ben ben yukarıda atayım. Çok yok bende de. Sende hiç mi yok?
Kanka sıfır. Uzi kullanayım ya tam şeyse.
Attım işte.
Enemies ahead. I got supplies.
Yasin.
Hı.
Kanka burada üç kas var.
George'a doğru bir baksak mı? Ne yapsak ya?
Üst katta da şey var. Kas var.
Geliyorum.
dört x var üst katta.
Tamam.
Ananı sikeyim üst kat.
Dört fazla mı?
Aynen.
Nerede? Oğlum senin sesin niye azaldı ya?
Üst katta kanka. Üst katta. Ağzım dolu şu an. Motora kim bindi lan?
I got supplies.
Üç kat nerede?
Alt, altta da var oğlum.
Aldım ben onu.
Enemies ahead.
dört x alın la. Fazlaymış. Ben aldım, altta varmış.
Hani la üç kat?
Üç kas kafasında Yasin gel.
<laughs>
Aldım diyor yani.
E yarrağım alacaktın. Niye oradan beni buraya kadar yoruyorsun ki? Ulan bir cins ya amına koyayım.
Kafasında kanka gel.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Mal mısın sen? Madem alacağın de ki ben yakınım ben alıyorum de de gelmeyin oraya ya. Orayı lootlayayım amına koyayım.
Bir ol. Adam şurada.
Marked a location.
O neydi lan?
Bot muydu lan?
Ben anlamadım lan. Bayrağı şey ama bunun.
Bot bot. Oraya kimse inmedi herhalde oraya ya. Ya bir ya iki kişi indi, o da bottu sanırım baba.
Emin misiniz lan?
Ne bileyim sonradan atlamadılarsa öyleydi. Kastı ama.
Evet.
Kimse yok görünürdü.
Bir hile atalım bakalım. Çok ileride biri, birini gördüm de çok ileride.
Boş ya boş. Lan lootlamışlar mı burayı? Kimse de yok. Yani loot da yok.
Bomba atarak gelin kanka.
Allah Allah. Lootlamışlar oğlum sanki burayı. Yo. Loot yok ama. Lootlamamışlar da loot yok.
Loot niye yok ya?
Lan bug'ı var, bug'ı.
Ay yo yo Mosin almışlar. Mosin'in mermisini. Var adam var. Nerede?
Şunun
Nerede adam?
Enemies ahead.
arkasında ya. Dışarıda üçlünün arkasında ya.
Gidiyor amına koyayım.
Nereye gitti o? Tepeye mi?
Enemies ahead.
Tekerlerini almışım la onun.
Ha, vurdum ben de vurdum biraz da. bir yedi. Araç. Lan bana araç geldi, bana araç geldi.
İndi arabada.
Görüldü atın. Tek kişi mi?
iki.
İki.
Ananı sikeyim senin ya. Biri beni tutsun. Halil.
Tamam kanka dur. Cam basıyorum.
Ya ilerideki yavşak kaçtı ya. Anasını siktimin oğlu.
Yasin bomba attım. Bomba attım. Kal orada.
İnşallah patlar Yasin de.
Ananı avradını ya.
Allah patladı.
Lootlar alamadı.
Benim loot'a ihtiyacım yok oğlum.
Yani orada ihtiyacım yok.
Lan bombayı da tam atmışım bağla. Bunlar da yesin içsin ama.
Bir sikim yaptığı yok halini amına koyayım.
Selamünaleyküm. Al kanka enerji basıyorum sana, daha ne yapayım?
Kafama düştü gene amına. Malan gelmiş lan.
Palyaço'da o kask yelek hepsi var palyaço'da.
Şu bagili araba evde mi acaba ya?
Komp var mı lan?
Attım at.
Ulan bana bir tane altın atın lan.
Halil.
Apo bir tane altın at.
Dur atacağım.
Atmayın. Atmayın.
Al dört tane attım sana.
Durun lan. Yele kal.
Dört. O adam evde ha.
Yere attım oğlum bir.
Adam bizi bekliyor evde. Otlu evinde adam.
Gidek.
Şurada bizi bekliyor bak.
Düşman görüldü.
Bizi bekliyorsa bekletmeyelim kanka, gidelim hadi.
Bekliyor mu?
Oğlum araba lazım. Arkaya oynadı herhalde. Arabaya gidecektim. Pusu atmış arabaya. Motor neredeydi bizim? Motor alın da.
Buna bir kafa atalım ya.
Tamam. Arkada kaldı.
Adam hala orada bak şurada.
Düşman görüldü.
Göster. Bir tane badisi var.
Senin amına koyacağım pezevenk, senin yüzünden bunlar başımıza geldi.
Oğlum o adama işlemiyor mu?
Yarrak kafa.
Gitmiyor mu o gün, ben anlamadım ya.
Kan çıkıyor.
Oha ya.
Motor aldınız mı?
Motor Yasin'deydi motor kanka.
En arkada motor ya. Karşı evin evde de yok.
Abi buna nasıl oynayacağız o zaman? Nasıl ya?
Aman okudum niye düşmüyor lan bu?
Halil sis attım. Buggy al.
Kanka adam çatıda mı?
Lan düşüyorum lan.
Vurdum vurdum ben ona.
Adam çatıda mı?
İnşallah düşen. İnşallah düşersin. İnşallah.
Düştüm.
Ha. Kardeşim yavaş at. Yavaş at, öldüreceksin.
Gördüm Yasin.
Yalvar lan abi de.
Ya Ramiye.
Sikim de olmaz. Bagiye biner gitmeyeni sikeyim amına koyayım hadi.
Siktir git amına koyayım.
Tamam amına koyayım.
Eee birader ne yaptık? Oraya arabayı koymuşsun. Çatıda da sürünüyorum. Herhalde arabaya binecek gibi bir niyetim var. Bin bakalım o arabaya.
Yasin motor neredeydi?
Bırak bırak. Bin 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 bin.
En arkada.
Kit.
Enişte ne yaptın bizim Doblo'yu ya? Gelin la gelin.
Baydın mı lan?
Gelin gelin. Evet la.
Dayanamadım Halil. Abi bokunu yiyeyim kaldır falan dedi ya. Telefona yazmış abi.
Marked a location.
<laughs> Ona yazdı diyor.
Ha bin yarram bin hadi sargı dön.
Oğlum nereye gitti lan bu?
Yaramın başı.
Halil bir şey bas la. Enerji basalım.
Gel kanka bas.
Polyana'da çatışma var dayı ya.
Yasin az yana kay lan kafasına oturdun.
dört x atmış.
Enemies ahead.
Oğlum bu bayıldı ha.
Aa solda araba var. Önümüze çıkıyorlar.
Vallahi bundan sonra nereye döneyim oğlum?
Bayıldım amına koyayım, biri tutsun.
Dur lan.
Sikim dolmam.
Dur oğlum bir aa fişek ne varmış Halil. Seni mi tutarım şimdi ha?
sıfır altı bari. Emekli albayı vurmuşsunuz lan.
Ya aman abi ne yapayım?
Maç sonucu hayalet.
Lan Halil'i kimse tutmamış lan hakikaten.
M dört alalım bir orada.
M yirmi dört var la, bundan alın.
Enemies ahead.
Onu ben alayım ya.
M yirmi dört var.
M dört var mı bunlarda?
Bu arada aldım ben, çift araya döndüm ya.
Bunda var, bunda var.
Onu alayım ya. Fişeğimiz var ha.
Bunlar o karşıya kaçıp burayı lootlayan arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Aynen.
Maşallah benim kaskını hiç denk getirmemişsiniz. Tertemiz duruyor.
<laughs> Üstüne otur. Yeter abi.
Oğlum.
Ya bir lazer alacağım.
La giden la, ne ihtiyacınız var la?
M dört tüpçü yok mu?
Ananı sikeyim senin ya. Ananı sikeyim ya.
M dört tüpçünü de alayım da gidelim, burada vardır herhalde.
Niye küfür ediyorsun oğlum lan?
La bir lazer alacağım. Geri zekalı geri zekalı silah alıyor ya. Ver la şu lazeri.
Bu
Ha.
Or- oradaki gerizekalı sen oluyorsun amına koyayım.
Antalyalılar tüm mal amına koyayım.
Lan oğlum tıklıyorum lazerin üstüne
Hadi.
Antalyalılar tüm tüm mal amına koyayım.
gidiyor, sıkar alıyor ya. Yozgatlılar da öyle amına.
Antalyalılar tüm geri zekalı amına koyayım.
Kafa gram kafa yok adam.
Mal gibisiniz ha. İkinizde de kafa yok amına koyayım.
Gerizekalı.
<laughs> Şunu örüyorsa la neye ihtiyacın var la?
Enemies ahead.
Nereden atacağız?
Kapı pazardan.
Bu araba yalak mı lan? Yoksa bununla yola devam mı edelim?
iki M dörtte full la altı x üç x amına.
Yarra millet M dört arıyor amına koyayım, iki M dört de full diyor.
Ben keskin kullanmıyorum abi, ben çift ağrı ya. Yalar.
Of, of.
Kanka yeni plan ne?
Fişeğimiz var Hakan işte.
Kanka yeni plan şu öndeki çam ağacının altında dur da halli sikeceğim.
Tamam.
Ha? Ha?
Aa şurada fişek atar sağda sağda.
Tam şu çam ağacı bak şu.
Enemies ahead.
<laughs>
Düşman görüldü.
Şurada fişek atar. Aa araba var orada.
Yasin birazcık oyuna odaklan ya.
La siktir git yarrağım, bir tane kilin yok amına koyayım, oyuna odaklan diyor siktir. Havaya ateş ediyor yarrağım, düğüne gelmiş gibi sikik. Anca konuşuyor.
Oyuna konsantre ol.
Atın baba fişeğe, ne olacaksa olsun burada yansın ortalık. Lan!
O ne lan?
Amına koyayım.
Hakan'ı pezevenklerin elinden aldım amına koyayım.
Ah.
Kimi?
İyi ki.
Apo'ymuş lan bu, Apo'ymuş.
Oğlum. İyi ki görülme atmışım amına koyayım.
Apo gel, burada iki tane ağrı kesici var.
Apo'cum görüyor musun? Bu ibneler gidiyordu amına koyayım.
Ana koyayım sekiz sekiz sokuştan oyun oynayamıyoruz ki amına.
Ne dedin kanka?
sekiz sokuştan oyun oynayamıyorum.
Bunda da kar var lan.
Oyun oynayamıyor diyor. Kastı bak. Yukarı çık.
Çıkacağım ama.
Geliyorlar buraya. Toki'den gelirler.
Geldi zaten.
Geldi.
Geldiler de.
Geldiler.
Görüldü at, apı önündeler.
Gelin abi. Halil bana gel.
Apo'yu tutun la.
Amanım evde kaldım tek başıma.
Neredesin lan Apo?
İçeri girdim.
Apo gelen mi bayıldın la?
Abi direkt bana geldi adamlar, anlamıyorum ki. Birini baydım da.
<laughs> Yasin.
Bunlara sprey bassak iyi olur ya.
Yasin.
Değil.
Halil bir cam bas lan enerji.
Ha. Bunda şey var lan, Groza var.
Enemies ahead.
Gel kanka gel.
Bunda ne varmış la?
Ne yeleğim kal yelek kalmadı ama Allah'tan drop var.
Ben, bana hiç dokunmuyorlar bile. <laughs> Vallahi diye biz Hakan'la harcadık herifleri keklik gibi amına koyayım.
Çok iyiydi ya.
Adam <laughs> A V M getirmiş kanka.
Önümüzde durdular amına. Aldım ben.
Ben de aldım.
Çok güzel. Hadi gidelim.
<laughs> Bizim lootumuz buraya kadar baba.
Oğlum şuradan başladık spreye, zaten çarpıp birine bir tane sıktım düştü amına koyayım.
Enemies ahead.
Hakan ş- Aa, hadi.
<laughs> Yemin ediyorum kas, kask yeleğim daha tertemiz.
Geldim kanka.
Benim de aynı bir hasar yok amına koyayım.
Gelin.
Burada var la. Benim de hasar yok lan.
Apo, Apo şunda gaz sıfır bak, şunun gazı sıfır.
M yirmi dört attım.
Enemies ahead.
Drop aldım.
Drop aldı oğlum bak.
Bunu kanka bunu ben buraya sokup arkadan giriyordum ya şuna. Şöylece, şöylece.
Bas bas. Hadi gidelim baba, game başlasın.
Lan
Baba Pollyanna'da hala
Aracımız nerede?
herifin birini şuraya soktum bari bak.
çatışıyorlar.
Enemies ahead.
Şu ev almamız lazım.
La gördük. Duvara sıkıştırdım amına koyayım. Tecavüz ediyordum orada. Bu Halil'i gözümün önüne getirerek. Karşıda e, adam yokmuş pardon. Halil'i yaslar gibi duvara yasladım herifi.
Oo, araç var burada.
Çatıda adam mı var?
Hadi lan. Nasıl değmedi ona?
Nerede ki?
Al o baygını. O baygını.
Bas bas bas. Aşağı atladı, aşağı bas bas bas.
Arabaya bin abi. Arabaya bin. Arabaya bin abi. Arabaya binin.
Bin bin kafat kafat. Ben de vurdum birini.
Bunlar gitti ya, bunlar gitti.
Yok yok orada orada. Şurada dur da bir bombalı yak.
Enemies ahead.
Aynen bomba atın bomba atın.
Bombalı abi.
Dört kişiler lan.
Yanıyor öbürleri de büyük ihtimal.
Oha.
Oğlum
Ne oldu lan? Hepsi bombayı öldü. Aha ben de düştüm.
<laughs> Halil'i de düşürdük amına koyayım.
Bu nasıl bir bomba yağdırma oğlum?
<laughs> Gaz gerek hala sıfır amına koyayım.
Oğlum yemin ederim.
Vallahi.
Yemin ederim işte bak şey bu.
A V M var burada.
Bomba ver bomba. Bunda da A V M
<laughs>
Red Zone buydu
var lan.
Oğlum.
amına koyayım.
<laughs> Lan adamı
Oğlum herifler oynayamaz.
Hayır.
kafaya vurdum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kendine göre.
Kim attı kim attı kardeş?
Sen ne yapıyorsun birader? Sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ha? Nerede bu?
Kim o?
Bilmiyorum nerede bu? Yürekli.
Marked a location.
Karşı taraftan bir yerden sıktı da.
Bu yürekli nerede yürekli?
Oradan değil sağdan sıktı oğlum.
Oğlum bomba kalmamış lan.
Aynen.
Bunlar da vardır ya.
Oğlum yelek var mı lan?
Yok mu?
Yelek var mı lan?
Bilmiyorum, bizim sıfır baba lanen işimiz olmuyor.
Aynen.
Oğlum A V M var.
Ee,
Var dedik ya la.
Kimse A V M de almamış.
Var oğlum.
herkes de var oğlum ki bana <laughs> çift A V M mi ya?
Mer mermi atın lan bana.
Gel atayım.
A V M mermisi atın.
Gel.
Ya bu ateş eden
Attım
Bu piç nereden
lavuk nerede?
buraya gel.
attı ya?
Şurada araba vardı bak. Aa bak geliyor.
Düşman görüldü.
Buraya mı geliyor lan acaba? Şu yoldan karşılasın.
Burada da araba var.
Enemies ahead.
Abi bir hemen sıkmayın da adam.
Gelecek buraya gelecek.
Geliyor, mantara gidiyorlar.
Görme atın görme.
Drop'ta adam.
Mantara mı girdi?
Marked an airdrop.
Drop da drop da.
Headshot yedi. Oha yine yedi düşmedi. Onu mu
Ben düşürdüm.
Bu adamıydı.
vurdunuz lan? Sağ olsun ya. Vay amına koyayım, kendi gitti bizimkileri kaldı. Hayat böyle işte.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kullanıyorsun?
Yaraydı onlar. Amına koyayım geri mi kaldırmış bu?
Şunda.
Enemies ahead.
Başkası da var.
Aa Hakan sağındalar.
Düşman görüldü.
Yere yat, yere yat. Beyler şu sahaya oynayın siz.
Oğlum kaç tane yiyecek
Hangisi?
Enemies
Sağdan
düşmüyor lan?
ahead.
baygın bir. Sağdan.
Gene mi bayıldı?
Ay amına koyayım. Oğlum bak mı var orada?
Görme atın la.
Apo?
Van'da bak var aynen.
Ay senin.
Hakan biri dibinde Hakan. Yatıyor lan. Zaman arkası.
Enemies ahead.
Buraya geldi adamlar ha.
İki kişi kaldı, biri önümüzde oğlum. Hakan görüldü atsana.
Enemies ahead.
İkisi de ikisi de orada.
Yok la onun birini herhalde bitirir mi? Bir öndeki bitti mi?
Öldürdüm. Önünüzde kaldı ya.
Keko ikisini, ikisi orada diyor.
Oğlum ne bileyim sağdakine vurmuşsunuz ama.
Onun birini aldıydım ben.